Saygıdeğer, kıymetli siyah arkadaşlarımı, kıymetli meslektaşlarımı derin bir muhabbetle Ankara'dan, evimden selamlıyorum. Arkadaşlar, uzun zamandır sizlere duyurmaya çalıştığım Yakup TOPRAK UZDER YouTube kanalıma abone olmanızı e, hasreten istirham ederim. Neden? E, sıkıntılarımızı, e, en azından sorunlarımızı e, YouTube kanalıyla e, ilgili makamlara daha etkin ve daha yetkin bir şekilde duyurabiliriz. Böylelikle çözülmesine belki vesile oluruz. O yüzden YouTube kanalıma, Yakup TOPRAK UZDER e, YouTube kanalıma e, üye olmanız, abone olmanız size herhangi bir yükümlülük getirmez. Sadece e, sayfaya girdiğinizde abone ol sekmesini tıkladığınızda herhangi bir yükümlülüğünüz olmaz. Sadece o kanalı takip etmiş olursunuz. Benim sizlere hitabımı dinlemiş olursunuz. Bu kadar. E, bunu gerçekleştirirseniz e, kendi adıma sevinirim. Kıymetli arkadaşlar, sabahta duyurusunu yaptığım gibi bugün sizlere e, Cimer e, ve kalorifer kazanı yaktırma çabasıyla ilgili, uzman çavuşlara kalorifer kazanı yaktırma çabasıyla ilgili iki tane başlık altında bilgiler vereceğim. Bu bilgilerden ilki kalorifer kazanı yaktırmakla ilgili olsun. Arkadaşlar, bilindiği gibi üç bin iki yüz altmış dokuz sayılı yasanın yedinci maddesi açıkça uzman erbaşlar istihdam edildikleri kadro görevleri ile beraber Türk Silahlı Kuvvetleri İç Hizmet Kanunu'nda belirtilen erbaşlar için belirtilen görevleri yaparlar der. iki yüz on bir sayılı İç Hizmet Kanunu'nun üç yüz altmış ikinci ve üç yüz yetmiş ikinci maddeleri de, maddeleri de erbaşların yükümlü oldukları görevleri belirtir. Burada hiçbir şekilde e, başka görev yüklenemez. Orada zaten görev sınırlarını belirlemişlerdir. Bu görev tanımına göre, bu görev tanımına göre kalorifer kazanı yaktırmanın e, kanunen hiçbir şekilde imkanı ihtimali yoktur. Ben buradan e, yurt savunmasında, terörle mücadelede, emniyet ve asayişin tesisinde görevlendirdiğiniz uzman çavuşların e, kalorifer kazanı yaktırmakla ilgili girişimleri çok yadırgıyorum ve çok da yanlış buluyorum. Bunu buradan e, açıkça söylemek istiyorum. Sayın İçişleri Bakanımız Süleyman Soylu ve Sayın Jandarma Genel Komutanımız e, Arif Çetin Beyefendinin e, uzman çavuşlara kalorifer kazanı yaktırmakla ala- alakalı e, kanunsuz bir e, girişim olduğunu buradan kendilerine bildirmek ve bununla ilgili en azından töhmet altında kalmamak adına önlem almalarını istirham ediyorum.
Elinde tüfek tutması gereken uzman çavuşun eline kalorifer kazanı için kömür küreği verme lüksü hiç kimsenin yok arkadaşlar. O yüzden e, bunu eğer yine söylüyorum bireysel dava açma yoluyla e, her zaman söylerim e, hak askerlikte esas duruşta aranır. Bireysel davalar açmak yoluyla, açma yoluyla buna engel olma cihetine gidebilir. Hiç kimsenin, hiç kimsenin e, kalorifer kazanı yakmak için Türk Silahlı Kuvvetlere intisap ettiğini sanmıyorum. Bu cihetle e, biliyorsunuz kömür tozundan kaynaklanan bir silikozis hastalığı var. Bu silikozis hastalığına yakalanan uzman çavuşla ilgili e, ne yapacaksınız? Eğer bu adam kalorifer kazanı yakarken kömür tozundan silikozis hastası olursa bunu meslek hastalığı durumuna sokma gibi bir lüksünüz var mı? Yok. Sadece efendim ben kurs aldırayım, kalorifer kazanı yaktırayım, yaksın. E şimdi ben yine Sayın Bakanımıza buradan seslenmek istiyorum. E, siyaseten de istihdam yaratmak için en azından e, karakollarda kış mevsiminde e, kalorifer kazanı yakmak maksatlı geçici işçiler istihdam edilebilir. Burada uzman çavuşları kalorifer kazanı yakmakla ilgili e, tesis etmek son derece yanlış ve haksız bir tutumdur. Hiç kimse Türk Silahlı Kuvvetleri'ne dediğim gibi kalorifer kazanı yakmak için intisap etmiyor. Bunu buradan bildirmek istiyorum. Arkadaşlarımız bize güç verirse, arkadaşlarımız bize omuz verirse, arkadaşlarımız bize bize rüzgar verirse, yelkenimizi o e, hem manevi hem de maddi e, rüzgarlarıyla doldurursa bununla ilgili avukatımıza talimat vererek e, bir genel dava açma cihetine gidebiliriz. Bunu buradan arz etmek istiyorum. Her şey dediğim gibi sizin elinizde. Her şey sizinle beraber mümkün. Biz birlikte güçlü olabiliriz arkadaşlar. Bunu buradan e, belirtmek istiyorum. Bir de önemli bir husus. E, Cimer'le ilgili üstüne basarak söylemek istiyorum kıymetli arkadaşlarım. Zinhar sakın ha sakın Cimer gibi, Bimer gibi kanallara e, şikayet başvurusunda bulunmayın. Neden? Cimer sizin şikayetinizi alıyor. Örnek veriyorum. E, jandarmaysanız Jandarma Genel Komutanlığı'na ya da İçişleri Bakanlığı'na. Efendim e, Kara Kuvvetleri'ndeyseniz e, karacı bir uzman çavuşsanız Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na, denizci bir uzman çavuşsanız Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na, havacı bir uzman çavuşsanız Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na aldığı evrakı gereğini yapın şeklinde buralara havale ediyor. Ne yapıyor buralarda? Usulsüz müracaat olduğu için hakkınızda E, usulsüz müracaattan dava açıyorlar. Eğer böyle bir iste, e, isteğiniz varsa, eğer böyle bir sıkıntınız varsa sakın ha sakın Cimer ve Bimer'e şikayet dilekçesi yazmayın, şikayette bulunmayın, dilekçe vermeyin. Vereceğiniz tek makam var. İşlem görmeyeceğiniz tek makam Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne yazdığınız hiçbir dilekçe size sorumluluk getirmez, soruşturmayı gerektirmez. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bundan mağdur olan çok arkadaşım var. Sakın ha sakın Cimer gibi, Bimer gibi yerlere asker olarak sakın ha sakın herhangi bir müracaatta bulunmayın. Bulunacaksanız direkt Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na şeklinde dilekçenizi yazıp buradan müracaatta bulunabilirsiniz. Bu da size herhangi bir yükümlülük getirmez. Arkadaşlar bugünkü e, konuyu yine kısa tutacağım. Bundan sonra bu videolar evimin bu köşesinden sizlere hitap edecek. E, benim sizden niyazım, sizden e, sizden arzım şudur. E, dediğim gibi ilk başta da söyledim. Yakup Toprak Uzder YouTube kanalına e, abone olursanız, ne kadar çok YouTube kanalının abonesi yüksek olursa o kadar çok ve yaygın bir şekilde sesimizi duyurabiliriz. Sizlerden istirhamım bu. Sadece Yakup Toprak Uzder YouTube kanalı. Buraya tıklayıp buradan günlük benim yayınlayacağım videoları ve bilgilendirmeleri alabilirsiniz. Önümüzdeki dönemde silah meselesinden tutun da doğuda geçen sürelerle alakalı yaşadığımız bütün kanuni maddelerden yaşanan sıkıntılardan dolayı sizlere bilgiler aktaracağım. Hatta şahsi sorularınıza cevap vereceğim. Bu şahsi soruları alırken de e, yayına geçmeden önce, video yayınlamadan önce sizlere e, Uzder grubundan e, sorularınız varsa alayım şeklinde bir duyuru yapacağım. Onun altına gelen yoğun sorulara cevap vereceğim. altı bin sayılı kanun mağdurlarla ilgili buradan bilgiler vereceğim. E, bize sıkıntı olarak e, üzerimizde durur görünen bütün sorunlarla alakalı buradan e, sizlere, kahraman arkadaşlarımıza, kahraman kardeşlerimize bilgiler vereceğim. Programı kapatırken Kanuni'nin söylediği gibi olmaya cihanda bir nefes sıhhat gibi e, sözüyle bitirip e, e, maske, hijyen ve mesafe kurallarına lütfen uyalım ve Covid belasından bir an önce uzaklaşmaya bakalım. Arkadaşlar size sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Allah'a emanet olunuz. Saygılarımla.